Bunu ajansımız biraz desteklese bunu faaliyet gösterilebilecek mi? Göksu'da bir başladık. Sonra mirasçılar birbirine düştü, vazgeçtik. Sizin durum nedir? Buyurun genel sekreterimle sizi.
Sahibi kim şeyin değirmenin?
Burası Mut Belediyesi.
Mut Belediyesi.
Mut Belediyesi.
Aa, güzelmiş.
Belediye. Yani.
Suyla mı çalışıyor?
Evet. Hiç çalışmadı. Yani yapıldı, hiç kullanılmadı. Öyle kaldı.
Açabiliyor musun onu?
Açarız.
İşte bunun içinde mi? Bu binanın içinde.
İçinde evet, buranın içinde. Binanın içinde.
Bu binanın içinde.
Evet.
Tamam, Çınar'la beraber.
Tarihi bir vasfı var mı? Yok.
Kaç yılında yapıldı?
Eskiden yeni yapıldı, yeni yapıldı.
Ama su değirmeni şeklinde yapıldı.
Su değirmeni olarak yapıldı ama kullanılmadı. Öyle kaldı. Yani kullanan olmadı.
Ya tarih dediğiniz ne ki? Yani tarih hani düz.
Buranın yerinde Yok, restorasyon vesaire o tarz bir şey var.
<laughs> Ya tabii mantık anlamında.
Yani bir şey yapmaya ihtiyacı var mı?
Buranın yerinde eskiden eski değirmen vardı. Çok eski.
Heh, bak tarihi işte.
Ha, bizim istediğimiz tarihi değirmen vardı. Onun yerine yapıldı.
Peki neye ihtiyacı var?
Buranın mı? Ya buranın sahip çalıştırıcı ya kimse çalıştırmadı.
Çalıştırıcıya zannederim.
Kullanan olmadı.
Eski buğdaylar var ya. Bir de ne diyordunuz? Kundurum.
Dığrak, dığrak buğday.
Dığrak buğdayı. Dığrak buğdayı falan sözleşmeli olarak ektireceğiz. O kolay da. Değirmeni işletici bulup sonra biz onları halk eğitimde bez torbalara koyup un olarak, bulgur olarak satmayı planlıyoruz. Hem de insanlar bu artık bir turizme endekslemenin peşinde Sayın Genel Sekreterimiz. Yani Adana bölgesinde de hemen hemen un değirmeni çok az galiba. Bir mi iki tane mi ne var yani? Su değirmeni istiyor herkes. Verilen bilgilere göre
Yani şu an çok somut bir proje yok da hani konuşuyoruz burada sohbet esnasında dedik ki yani burada mesela müdürüm hani çok kapsamlı bir bilgilendirme yok. Geldiğinde insanların çay içebileceği bir yer yok. İşte atıyorum çevre düzenlemesi yok, ışıklandırma yok. Ne bileyim mesela.
100 liralık bir gözlük. Buradan giriyorsun. Şu çatı kapalı oluyor.
Evet.
İşte şurada şey oluyor. Belki şurada sanal bir insan oluyor. Sen dolanıyorsun.
Yıkanıyor, evet. Evet.
Çıkıyorsun. Gözlüğü çıkardın mı burası hala devam ediyor.
Öyle, evet.
Artık bir sürü teknokent var. Belki bizim Mersin Teknokent bile yapabilir bunu yani.
Var. Çok kuvvetli firmalarımız var Teknokent'te.
Evet yani bunlar çok basit şeyler artık. Dijital ortamda bunlar.
Yani şöyle, hiçbir şey yapılmasa bile burası sırf tanıtımla bile
Tanıtımla bile patlatılabilecek yer.
Tabii.
patlatılabilecek bir yer.
Aynen öyle.
Bir de o dediğiniz şeyleri yaparsanız dört dörtlük olur yani.
Tabii.
Yani buranın bir altyapı projesi asfalt kesinlikle.